Abi şu an bu zamana kadar başıma gelmiş en ilginç bir şeyle <laughs> karşılaştım. 3 harfler var sanırım. Şöyle bakın. Şunu böyle çevirince jiroskop mu var içerisinde, ne var bilmiyorum. Böyle yapıyor. Bu da nasıl oldu biliyor musunuz? Böyle bırakınca böyle yapıyor. Kumandada bir temas yok. Pedala baktım. Pedalda bir temas yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu anakart acaba böyle kendi etrafında 360 derece dönünce hep geri geri gitmek istiyor. Tekrardan gitsin geri döndürünce, yani bir tur daha atınca bu sefer düzeliyor. Hiç böyle bir şey aklınıza geldi mi? Hiç bu tarz bir şey yani karşılaştınız mı bilmiyorum ama bakın abi şu an mesela size şöyle bir açı yakalayabilirsem, şöyle şuradan açı görünür mü? Şuradan biraz zor. Ha gerçi tripodu koyayım ya. Bir saniye, tripod nerede? Tripod. Tripodu ne attım ki ben? Heh. Buradaymış ya. Uf. Acayip bir şey. Yemin ederim anlam veremedim zaten de. Ne alakaysa. 444 de yani. Enteresan işler açtı başıma. Yani çok tuhaf. Şimdi şuradan şöyle bunu düz duracak mı? Durur ya. Biraz da şöyle yan dönmüş olacak ama neyse. Düzden yana geçmiş oldu. Şöyle göstereyim abi. Dikine tutmuş olursunuz ama. Bakın tutuyorum. Döndü. Diyelim ki böyle döndü. Bu şekilde döndü. Kapatıyorum. Açıyorum. Gene geri gidiyor. Gaza basıyorum. Normalde ileri viteste. Şu an bakın ileri gidiyor. Bırakıyorum. Kendi kendine gene geri gitmeye başlıyor. Buna ben böyle bir tur daha atınca hop gene başladı. Bunu derken yani bu mantıksız bir şey. Bir yerden bir temas var muhtemelen diye tahmin ediyorum ama garip bir şey ya, ben anlamadım ya bu. Lan arkadaş, manyak mısın? İleri, aha geri. Bu acaba anakart olduğu yerde bir tur atınca, böyle bir ters takla atınca çalışsın diye, geri geri çalışsın diye mi tasarlanmış? Anlamadım ki.
Tarafa döndük, bir şey olmadı. Şimdi mantıken şuradan bir yerler değiyor gibi diyeceğim. Öyle bir şey değil. Öyle bir şeyimiz de yok. Pedal da az önce söktüm taktım. Kaç takla attıracağım acaba? Merak ediyorum. Benim kafam iyi. Şimdi size diyorsunuz ne yapıyor bu manyak ama. Az önceden bir yaptığımı düşündüğüm şey. Olur. Tekerleği takarken ya bu ne alaka dersin ama ne alaka diyorum. Bir daha şu pedal kısmına bakayım. Buradan bir acaba bir şey bir şey değiyor diyeceğim. Yok, geri niye gitsin? Yani bir şey bir şey değiyor tamam diyelim ama vites ileride. Gaz pedalı yok. Kumandadan basan bir şey yok. Niye geri geri gitsin? Yani geri geri niye gitsin? Ben ona şaşırdım. Anakartla alakalı bir durum mudur nedir? Anlayamadım. Bunların hepsi ayrı ayrı duruyor. Pırıl pırıl duruyor. Ya değsen olacak, ileri gider. Yani geri gitmesinin bir mantığı yok. Ben bu işten bir şey anlamadım. Akülü arabanın içine üç harfli mi kaçtı, ne yaptı? Anlamadım yani. Enteresan ya, bu müşterideyken böyle yapsa, sürekli geri geri gitmeye başlasa bu sefer de sıkıntı. Yani anlamadım ki niye böyle bir şey yapar. Anakartsal bir sıkıntısı mı var? Anlayamadım. Az sonra gene bir çeviririm, eviririm, çeviririm. İleri geri bir döndürürüm bakayım ne yapacak. Ulan azıcık hareket ettirince hemen şey dışarı çıktı. Yağlar dışarı çıktı. Kafa Yani şaşkınlıklar içerisindeyim ya. Jiroskop gibi bir şey. Acaba diyorum içinde bir şey. Bir şeye temas mı etti? Yani hiçbir şey yok. Şimdi bir kere döndürsek. Yapmıyor bak şimdi. Anlamadım. Anlamadım, anlamadım arkadaş. Eşleşmesi, kumandanın eşleşmesini de yaptım şurada. Başka bir frekans devreye giriyor, araya giriyor. Biri bize maytap geçiyor desek o da yok. Kendi kendine döndürüyorum. Dönüyor. Ya bir de geri gidiyor. Ben ileri vitesteyken yapıyorum acaba? Yok. Vitesin alakası yoktu ki o işin. Az önce hiç alakası yoktu vitesle. Şöyle ne yaptım ben bunu ya? Önce böyle kendime çevirdim. Yok. Böyleydi. Pardon, böyle değildi bu. Böyleydi. Ön tekerlekler arkadaydı. Değil mi? Yok. Arka tekerlekler öndeydi. Ama nasıl oldu lan o iş? Ha, böyleydi işte. Bu tarafını taktık. Yok ya. Şöyleydi. Sonra kaldırdım ya havaya. Tuttum burasından. Döndürdüm. Aldım, yine döndürdüm. Yok arkadaş, döndürmeden olmuyor. Bir şey olmuş. Ne olduğunu anlamadım ama. Yani akülere bak oğlum, bir iki yaşadım yani. Niye sürekli geri geri gitmek ister ki? Niye sürekli geri geri gitmek ister? Enteresan. Neyse, sağlık olsun. Kapatıyorum.